Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Ama uzatmadan başlayalım. Hard yapınca extra locks açık oluyor mu? Her türlü olmuyor. Biz extra locks'u da açalım, locks. Nightmare'ı da mı açsak? Nightmare sarmaz. Başlayalım. Hard'da bitirmeye çalışacağım. FNAF 3'ü. Ne FNAF ya? Aklıma FNAF geldi. Granny 3'ü hard modda bitiremedim. Ama bu Granny'yi bitirebiliriz. Yorum yaparsanız sevinirim bu arada. Hepsini okup kalp atarım yorumların. Cidden hepsini okup kalp atarım. Sevdiğim yorumları sabitlerim. Sensitif çok az. Hard modda bitiririm. Benim var. Arkasına saklan. Geç, geç. En iyisi nerede? Tamam. Ve bir videoda gördüm herhalde eğilerek çok ses yalan yalan. O da kapıdan kaçmaya çalışacağım. Hatta eşim. Uy, kapıdan kaçalım ya. Kapıdan kapıdan. Size parçası çok güzel. Şurada dediler, şuraya çıkalım. Yok, kanalizasyondan kaçmayacağım. Tamam. Bu şu arada kapalı olmuyor. Şunu buraya bir çağıralım. Böyle gitsin oraya bir. Gelmiştir. Koş. Hayır, bir ses çıkıyor. Aşağıya bir bakalım. Aşağıda bir şey var mı? Çıkmadı. Silah tamamlayabiliriz. Da bunu ben bir kanalizasyona mı atsaydım? Bekleyin. Devam ediyoruz. Devam edelim. Ben bunu sonra bir kapatayım mı? Kapatayım, kapatayım. Şöyle yapsak görür mü? Bence görmez. Hadi bakalım. Hadi gel, geliyor. Görme, görme. Görmedi.
30 saniye. Tamam, şimdi ben koşayım hemen. Mutfağı aramam lazım. Mutfak önemli çünkü. Bakalım bakalım. Oo, güzel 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 güzel. O silah parçasını tamamladık. Alayım ben onu, 30 saniye. Ana şeyi unuttum. Hayır ya. Keşke o silah parçasını da alsaydım. Hadi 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 hadi. Bitireceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz bitireceğiz. Bitireceğiz. Şunu şöyle alalım. Alayım şunu. Ah. Arkadaşlar bu arada yorum atsanız cidden sevinirim yani. Korktum. Bu ne şimdi? Dur lan dur. Lan? Kalkmış mı o ya? Ya öf. Vallahi kalkmış. Gel gel gel. Gel. Hadi video izliyor ya. Da ben full korku oyunundan gitmeyi düşünüyorum. Çünkü korku oyunlar sarıyor. Alayım ben onu. Gel buraya. Geber. Ben direkt kargayı da mı vursam acaba? Bilmiyorum ki. Çekil. Çekil. Ben şu tornavidayı da bir vurayım. Önce de mi vursam? Yok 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 yok, o kadar değil. Çat vurdum. Tamam. Granny çekil. Burada doğma. Döverim. Doğdu. Hı.
Geliyorum bakalım. Yok lan, daha da olmamış. Tamam, oraya atalım. Şunu şöyle atalım. Tamam. Geliyor geliyor. Ama satayım, ödüm koptu. Şerefsiz. Video çok uzarsa kapatabilirim direkt yani 30 dakika olmasın da hiç kimse izlemez çünkü. Aa, bu benim işime yaramayacak ya. Öf. Aa, dur lan, şu işime yarar belki de. Dışarıda bir yere açıyorduk galiba. Ver aç bakayım be. Kitap da önemli yok. Zaten sonra gitmeyeceğim ki. Galizat. Okuyamıyorum. Ha, bu. İyi ki hatırlamışım. Buna işimiz kalmadı artık. Şöyle aşağı inelim. Karpuzu da bulmam lazım. Benim video kaç dakika oldu lan? İlan daha varmış. Videosunu 20 dakika. Doğdu bu. Puh senin ben. Bırakır mısın kovalamayı? Lütfen. Hala kovalayacak mı? Yakında olabilir. Kapat kapat kapat. Dur şimdi şey çıkacak ya. Çıkmasın. Burada bir şey çıkmadı. O zaman ben buraya neye geldim? Bir gideyim. Tamam. Bu da değil. Tamam. Ben bunu bir kere daha bayıldım. Ben bunu bir kere daha bayıldım. Düşme düşme düşme. Sıçtır. Tamam da aynısı. Düşme düşme.
Görmedim. Görmedim. Az sıçtır. Ya. Az. Hayır. Hayır hayır. Kaç. Kaç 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 kaç. Korktum. Bunu bir de yukarıda uygulayacağız. İnşallah kuyudan çıkmaz ya şey. Kuyudan çıkmaz inşallah. Ne var?
Do you want to play hide and seek?
Ben düşürmedim. Tamam. Ah! Buraya gelsen. Ben bir yukarı çıkmam lazım. Hı, tamam. Ben bir şeye bakmam lazım. Nasıl gitti? Kodu buldum. Gel lan it. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ha bakayım. Bir. Bu da şöyle işime yarayan şeyler olabilir, işime yarayacak şey. Ben bu örümceği de mi vursam ya? Ver şunu. Arkadaşlar bu arada video önerebilirsiniz. Yani oyun önerebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Neresi kaldı? Radyasyondan kaçmıyor mu? Şurası kaldı. Oradan nasıl?
Mermisi bitecek ama yani vurursam örümceği de. Gel ya vurayım seni bir. Gel gel. Hoppa. Tamam. Aşağıdaki mermiler kaldı mı? Daha var, fazla. Daha var mı ya mermi? Ona göre kullanacağım. Yani burada mermi yok ya. Burada kaç tane mermi kaldı? Bir tane. Başka neler kaldı? Bakmadığımız. Aha banyo. Doğmaz. Daha doğmaz. Çekil. Çekil. Burada da bir şey çıkmadı ki. Önce şimdi vursam bu devir. Ne yapacağız? Burada da mermi varmış. Gel o zaman buraya. Duymadı lan. Boşuna mermi harcadım. Keşke kapatsaydım. Yani sinirlenmezdim. Ulan ödümü kopardın it. Allah Allah. Kargayı vuracağız o zaman. Ne yapalım, kargayı vuracağız. Böyle vurarak vurarak gideceğiz. Bütün bir hayvanları vurabilir miyiz biz? Aa burada da mermi var. İyi. Of. Hiç yani eğlenceli bir video olmadı herhalde. Ne veriyorsun? İşime yarar mı? Ver. Çok işime yarar mı bilmiyorum ama. Ya çok uzun olacak ya. Neyse. Nerede lan bu? Ben bunu bir kör edeyim. Aşağıya da açacağız o zaman. Kanalizasyondan kaçmıyor. Nerede lan bu?
Bak neler kaldı. Şu kaldı. Hammer kaldı. Gel. Al lan. Git. Öldürme bacağına tükürürüm seni. Versin kaç. Şu an onun gözü açılmıştır muhtemelen. Hiç iç acı bir... Yani eğlenecek misiniz bilmiyorum ama yani video çekmem lazım. Dediğim alsam acaba? Ya sen şunu bir ver, ben yukarı kalkayım ya. Tamam. Bu yukarı bir gitsin. Yani yapacağız. Şöyle yapalım. Gel buraya. Hadi. Gel. Bu nefes sesi nereden geliyor lan? Görme. Ya nasıl geliyor? Git. O hızlı geliyor lan, dur. Hızlı geliyordu. Ben videoyu durdursam mı ya? Çünkü çok uzun olacak.
Where are you?
Ne diyorsunuz? Durdurayım mı? Tamam tamam, çok iyi. Lan. Tamam tamam, açtı açtı. Açtı. Allah Allah. Düşürme derken. Allah'ım yarabbim. Şu bir gitsin, bekle. Aga videoyu açmayı unutmuşum ben. O kadar çok da şey olmadı aslında. Ben gittim oradan kırmızı çark çıktı. Ve beni gördü. Beni gördü. Ben atladım banyoya. Sonra saklanacaktım. Düştüm böyle banyoya. Saklanacaktım. Saklanamadım. Fake de atamadım. Yakaladı.
Çıkacak her türlü çıkacak. Gel. Oradan mı geliyor?
Do you want to play hide and seek?
Sen harbi malsın. Malsın lan sen beni nasıl görmedin? Tövbe estağfurullah. Gel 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 kör gerizekalı gel. Al lan. Biraz buraya şey koy. Nasıl geçeceğiz şimdi? Evet. Hadi görüşürüz gerizekalı. Görmedi lan. Ha, harbi valla. Çok ciddiyim. Mal. Bundan da yani kötü bir şey çıkmasın. Tamam tamam iyi. Karpuzla hammer çıkacak herhalde. Bilmem birisi. Ne işime yarayacak bu benim? Tamam kapı ana şeyi de. Ne yapacağım ben? Aa, senin ben a koyayım. Öldürdü mü? Öldürmedi. Öldüremez ki. Ağzına tükürdü. Kanalizasyondan şey yapacağız o zaman. Arkadaşlar video çok uzun olacak. Çok durdurma yapıyorum ama ben kanalizasyonu açıp geleyim.